Evet, herkese merhabalar. MG Emlak Ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün Bayern Münih'e efendim 4 atmayı bekleyen Galatasaray taraftarı gibiyiz. Bu arada şöyle Didim Altınkum Mahallesi'ndeyim. Başarılar diliyoruz bütün takımlarımıza. İnşallah hepsi Fenerbahçe, Beşiktaş hepsi galibiyetle gelir. Şimdi Altınkum'da denize efendim 400 metre mesafede şöyle 2+1 dairemiz geldi. Satışına, yetkisini hepsini aldık vekaletine kadar. Bahçe katı, özellikle onu söyleyeyim. Şöyle bahçe katı tertemiz bir dairem olsun, denize de yakın olsun. Altınkum seviyorsanız efendim burası tam sizler için diyorum. Şu görmüş olduğunuz alan tamamıyla size ait efendim. Özellikle bahçeden başladım ki ne kadar kullanım alanınız var onu şöyle görün. Buraya kadar böyle komple arkaya kadar size ait. Burasını da depo olarak yapmış ev sahibimiz. Evin içinden göreceksiniz. Burası normalde balkon. Fakat burayı depo alanı gibi yapmış ev sahibimiz. Devam edelim. Dediğim gibi denize 400 metre mesafe, Altınkum merkez, 2+1 bahçe katı, zemin katı. Gayet de geniş ve ferah. Evde yeni temiz, içi olsun efendim, banyosu falan güzel. Odalar güzel. Onu da söyleyeyim. Şöyle evimizin önünde de palmiye ağaçlarımız mevcut. Burayı şöyle güzel bir köşe yaparsınız. O şekilde değerlendirirsiniz efendim. Tertemiz 2+1'imiz. Dilediğiniz gibi de kullanın efendim. Bahçe payı tamamıyla size ait. Bahçe girişimiz burada. Şöyle bahçeden girelim. Aynı zamanda balkonumuz da var görmüş olduğunuz gibi. Size ait efendim, L şeklinde bakın boydan boya devam eden bir balkon kullanım alanım da mevcut. Balkonuyla, bahçesiyle, mutfağıyla, oturma odasıyla, salonuyla tamamıyla güzel, mükemmel bir 2+1 dairem efendim. Zemin kat, bahçe kat. Burası görmüş olduğunuz mutfak alanım. Şöyle siyah tercih edilmiş. Graniti yeni. Görmüş olduğunuz gibi şurada da ankastre setim var. Kumtel marka. O kadar kötü değil zaten Kumtel. Onu da değerlendirin. Şurada bir buzdolabımız var efendim. Evimizde şöyle salon, mutfak alanımız, açık mutfak. Burada da yemek masası alanı mevcut. Şöyle göstereyim yine sizler için. Hemen hemen burası 22-23 metrekare gelir. Klimamız da mevcut. Zemin kat 2+1 dairemiz. Burada tamamı şöyle güzel bir uzun bir hol alanım mevcut. Devam edelim. Sol tarafımızda efendim şöyle güzel bir yatak odam mevcut. Hemen hemen burası 16 metrekareye tekabül ediyor. Şöyle hem aspiratörümüz var hem de aynı zamanda klimamız da mevcut evimizde. Devam edelim. Burada bir çalışma masası gibi bir şey koymuş ev sahibi. Burada gardırobu mevcut.
Şöyle çıkarken geniş olarak bir daha göstereyim ki anlayın. Evin iç kapılarını nedense şöyle pimapen tercih etmiş ev sahibi. Bir tek bunu anlamadım. Normal kapı neden yaptırmamış? Onu anlamadım ama pimapen tercih etmiş. Şöyle efendim tavana da bakabilirsiniz. Şu yeni yapılan çalışmalar var. Desenli böyle alçıpan tavan oluyor. O da güzel. Burada böyle sütun hol antre bölümünde şöyle sütun şeklinde bir yerimiz var. Burada da efendim kör nokta gibi düşünebilirsiniz. Şöyle boş bir alan var. Orayı da değerlendirmiş ev sahibimiz. Oraya da güzel bir portmanto koymuş. Şöyle bakın. İçine de kitap, defter bir şeyler koymuş. Burası da efendim ortak kullanım banyo alanım. Gayet güzel, temiz, diri. Bunda da aynı şekilde efendim tavan alçıpan çalışmam mevcut. Şurada hemen güzel bir lavabomuz var. Çamaşır makinem burada. Tertemiz efendim Didim Altınkum merkezde. Güzel bir 2+1 bahçe katı sevenler, özellikle dizden rahatsız da olanlar. Burada havalandırması da mevcut. Banyolara özellikle buna dikkat edin. Dediğim gibi geçen videomda da söyledim. Hani çamaşır makinesi alıyorsunuz efendim. Bakıyorsunuz şu fonksiyonu var mı, şu fonksiyonu, şu fonksiyonu var mı? Ev içinde alırken de aynı şekilde efendim. Özellikle dikkat etmeniz gerekenler şu. Havalandırma boşlukları, evin cephesi, evin yapısı, mimarisi. Bakın burada normal ev kapısı kullanılmış. Diğerinde pimapen var. Mimarisi, kolon, kirişler. Kirişlere çok dikkat edin. Onu da söyleyeyim. Bu da diğer ebeveyn yatak odam diyebilirim efendim. Şöyle geniş göstereyim biraz da. Gayet burası da 14-15 metrekarelik. Şurada geniş büyük bir gardırobum var. Şurada da zaten size göstermiştim. Balkonu kapatmış ev sahibimiz. Komple burayı bu şekilde değerlendirmiş. Depo gibi alan yapmış kendine. Tabii kullanmadığı için arkayı bu şekilde değerlendirmiş. Şöyle mükemmel bir yatak odası. Hatta yani ışık sizi yanıltmasın. Şöyle göz açayım ben. Perdeler kapalı. Demir ferforje demirlerim de var efendim. Altınkum merkez evimiz. 2+1 bahçe katı. Mükemmel bir bahçe payı var. Tahminim bence 75 metrekareye tekabül eden güzel bir bahçe payı var buranın. Evimiz de diri, temiz. Bakın yerler seramikleri olsun. Tertemiz. Yani altın kum severler bu evimi kaçırmayın. Öyle söyleyeyim efendim. Altın kum seven misafirlerimiz bu evimizi kaçırmayın. 90 bin pound yani 3 milyon 250 bin TL civarı evimiz efendim.
Yeni sahibini bekliyor. Her şeyle de mükemmel. Hani masrafsız bir evimiz, oturabileceğiniz bir evim. Yeni sahibine, alıcısına hayırlısı olsun diyorum efendim. Şöyle bahçeyle bitireyim ben sizi. Palmiyeler, begonviller. Burayı dilediğiniz gibi efendim kendinize ait güzel bir alan olarak yapıp değerlendirebilirsiniz. Bir boyarsınız, şuraya güzel birkaç dekor bir şey koyarsınız. Bir masa atarsınız. Kahvaltınızı burada yapın. Burası için de keza aynı şekilde. Şöyle sarmaşıktan devam etmiş ev sahibimiz. Dediğim gibi alanı bol. Altınkum merkez. Denize hemen hemen yürüme mesafesi 400 metre. Şuradan 5 dakikada hemen Altınkum sahildesiniz. Yeni sahibine hayırlısı olsun efendim. Evimiz 90 bin pound, 3 milyon 250 bin TL'dir. Az da olsa ufak bir pazarlık payı mevcut. MG Emlak ailesi olarak bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşçakalın.